Miau miau. Of, topum. Topum küvete kaçmış. Nasıl alacağım şimdi? Tüylerim, patilerim ıslanacak hep. Nazlı. Miau miau. Of, duymuyor beni. Of, en sevdiğim topum. Ay, ters döndüm bir de. Miau miau. Kedicik. Ay, küvetin içine düşmüş. İnanamıyorum. Oh, tüyleri de ıslanmış, sırılsıklam olmuş. Gel pisi pisi. Gel. Oh, çık şöyle minderine. Ay, topunu mu düşürdün küvete? Topunu mu almaya çalıştın sen? Ay, hemen alayım topunu. Of, Nazlı sana bakmıyor mu? Duymadı mı Nazlı seni? Ah Nazlı. O kadar evcil hayvan istedin. Şimdi de dönüp bakmıyorsun kedine. Ah benim sorumsuz kızım. <gasps> Kedicik sen merak etme, ben tüylerini hemen kuruturum. Ah Nazlı, Nazlı. Nazlı, Nazlı. Efendim anne. Nazlıcığım, kedicin küvete düşmüş topunu almaya çalışırken. Ne? Küvete mi düşmüş? Ee, ama ben hiç duymadım ya. Kızım ne yapıyordun sen burada? Hiç duymadın mı? Nasıl ciyak ciyak bağırıyor yavrucum ya. Ee, anne ben müzik dinliyordum ya. Oje sürüyordum falan. Hiç duymadım. Kızım bu kedinin sorumluluğu sende. O kadar istedin. Sana güvendik, biz de kedi aldık. Bu tatlış kediciyi lütfen ihmal etme. İyi tamam anne, bir kere oldu, bir daha olmaz, merak etme, dalgınlığıma gelmiş. Hem o odamdaydı, ne ara gitmiş ya? Ay, banyoya gitmiş, topunu düşürmüş küvete, onu almaya çalışmış. Bak ben tüylerini kuruttum güzelce, tamam mı? Şimdi artık kediciğine mamasını ver, sonra sen de yat uyu. Ah tatlı pisicik, gel sen şöyle yatağına, minderine gel bakalım. He? Artık uyku vakti, minderine gel, tamam mı? E tamam anne, hiç merak etme, ben mamasını veririm. Ee, sonra da zaten hiç tatlı kedişimi, minnoşumu unutur muyum ben ya? Al bakayım minnoşum. Ee, pembe mama kabını bulamadım. Sen şimdi çiçekli mama kabıyla idare et. Tamam mı? Ee, mamanı da birazdan getiriyorum. Aa, telefon çaldı. Ee, galiba arkadaşlarım arıyor. Dur ben, o çok acil olabilir. O telefonu açayım. Ee, sonra sana getireceğim tatlı minnoşum. Sen merak etme. Ee, telefonum çalıyor. Of, şimdi mama getireceğim der. İki saat telefonla konuşur, unutur yine ya. Topumu getirmeyi de unuttu. Üf, en iyisi gideyim topumu ben kendim alayım. Topum. Uf, kaçtı. Salona gitti. Of, miau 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 miau. Duymuyor beni ya. En iyisi gideyim topumu kendim getireyim.
Ey topum, seni yakalayacağım. Hih, çıkma kapıdan, çıkma, kaçma. Of topum. Hih, ay kapıdan çıktı, inanmıyorum. Hih, ay onu almalıyım. Of ne olacak ki, hemencik gider gelirim, kapıyı açık bırakayım da. Şöyle ay kapıyı açık bırakayım. Hemencik topumu alıp geleceğim. Zaten Nazlı da telefonla konuşuyor. Asla bir evde olmadığımı fark etmez. İki dakikada kapıyı açık bırakayım. Aa, giremem sonra. İki dakikada alıp geleceğim topumu. Geldi minnoşum. Bak telefon konuşmam kısa sürdü. Şimdi sana mamanı getireceğim. Minnoşum. Minnoş. Nereye gitti ya bu kedi? Hih, minnoşum yok. Ay kesin yine küvetin yanına gitti. Of bakayım. Küvete mi düştü yine? E burada da yok. Anne, Minnoş'u gördün mü? Ah kesin salona gitti ya. Annemden mama istemeye gitti. Anne. Anne Minnoş'u gönder artık, uyutacağım. Ne diyorsun kızım? E anne Minnoş'u diyorum, gönder artık uyutacağım diyorum. Mamasını yemiştir o. Kızım ben içeride televizyon izliyorum. Minnoş gelmedi ki. Mama falan, mamasını vermedin mi kedinin? He anne, mamasını verecektim. E sonra telefon çaldı. Minnoş buradaydı. Top. Hii, topu da yok. Kızım ne yaptı? Küvete mi düştü yoksa yine? Yok anne yok. Baktım yok, küvete düşmemiş. Minnoş nerede kızım? Of gideyim salona bakayım. Hii, dışarı sokak kapısı açık. Ya kedim sokağa mı gitti? Beni bırakıp gitti mi? Terk etti mi beni? Of kediciğim. Minnoşum. Aa, bundan sonra sen çok dikkat edeceğim. Önce senin istediklerini yapacağım minnoşum. Anne çabuk bulalım kedimi. O sokakta yapamaz. Sokak kedisi değil o. Kızım çabuk çabuk. Ay hemen hemen hızlıca. Yürü çabuk çabuk gidiyoruz. Minnoş. Minnoşum arabalar ezer seni minnoşum. Neredesin? Arabanın altına mı girdin? Minnoşum. Of anne minnoşum yok. Arabanın altında kalır, ezilir falan. Ne yaparım o zaman ben? Minnoşum. Minnoşum. Heh, topumu buldum. Heh, ama ben eve nasıl geri döneceğim? Nerelere gelmişim böyle? Ne yapacağım şimdi ya? Ay Nazlı. Nazlı'yı özledim ben. <laughs> Sorunsuz falandı ama çok tatlıydı. Çok seviyordu beni. Nazlı. Sesimi duy. Ay telefon konuşması da bitmemiştir ki onun. Nazlı. Nazlı. Hih, Ay minnoşum Nazlı diyor. Nazlı Nazlı miyavlıyor. Ah minnoşum buradasın biliyorum minnoşum. <gasps> Minnoşum tatlı kedicim benim. Ah benim bir tanem. Oh şükürler olsun seni buldum. Nasıl korktum minnoşum seni kaybettim diye. Hadi evimize gidelim. Sana tatlı tatlı mamalar vereceğim. Seni çok seveceğim. Sana çok iyi bakacağım minnoşum benim. Ay çok şükür Nazlı'ya kavuştum. Ay çok korkmuştum sokakta kalacağım diye. Ay, ay çok şükür. Görüşürüz arkadaşlar. Kavuştuğumuza sevindiyseniz lütfen videoyu beğenin. Görüşürüz.